Dugiding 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 dugiding. Bugün sizlerle birlikte hmm, Clutch Speed'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Play. Hmm, yine para kasacağız bugün de. Ee, bunu, bunu bu haritadan oynayacağım. Uy, çok çok sarı. Hızlı bir başlangıçla baş, hızlı bir başlangıçla ben. Eğer bu tarz şeylerden gelmesi istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, biraz hastayım da. Sesim biraz değişik geliyor olabilir. <coughs> Öyle öksürebilirim aslında. Öksürebilirim, tıksırabilirim. Hmm, bu tarz, bu tarz, bu tarz, bu tarz seri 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 serilerden şarkı buldum yine, şarkı buldum yine, şarkı buldum yine, kaybettim yine, kaybettim yine, şarkı buldum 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 yine. Şarkı buldum yine, şarkı buldum yine, arabam sıkıştı kaldı. Şarkı buldum yine, şarkı buldum yine, arabam sıkışıp kaldı. Şarkı buldum yine, şarkı buldum yine, arabam sıkışıp kaldı. Şarkı buldum yine, şarkı buldum yine, her yerde kaldım. Bir dakika. Şarkı buldum yine, şarkı buldum yine, arabam sıkışıp kaldı. Şarkı buldum yine, şarkı buldum yine, arabam sıkışıp kaldı. Dediğim gibi eğer bu tarz şeylerden gelmesi istiyorsanız bir abone olmayı unutmayın. Bu tarz, bu tarz, bu tarz, bu tarz, seri, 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 seri diyoruz. Şarkı buldum yine, şarkı buldum yine, arabam sıkışıp kaldı. Şarkı buldum yine, şarkı buldum. elli abone olalım, bir canlı yayın açarız. Roblox'ta popüler rapçi olma. Duster trip atamam. Haberiniz olsun.
Yani şimdi Duster Trip az diyenlere Duster Trip atamam. Pek oynayamıyorum ona. Bir önceki videoyu izlemeyenler izlesin. Gördünüz mü? Önüme kırdı ya. Önüme kırdı. Şuna bak ya. Şarkı buldum yine, şarkı buldum. Bir de orası o kadar sıkışık ki. Yer yok. Geçemiyoruz. Allah Allah. Lan bak o o o o o o arabayı görüyor musunuz? <laughs> Arabaya diyor. Yan yattığı çamura battı. Yan yattığı çamura battı. Yan yattığı çamura battı. Yan yattı çamura battı. Yan yattı çamura battı. <laughs> Arabayı yan yatırdım, çamura battı. <laughs> Arabada gaz pedal oluyor. <coughs> Lan. E. Dın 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 dın. Aklıma neden böyle şeyler geliyor benim? Aklıma neden deli deli şeyler geliyor? Deli deli oldum. Deli deli oldum. Dara soydum. Dara deli oldum. Yandı. Deli deli oldum. Dara taşı soydum. Bu videoya efekt koymayacağım. Zaten efektli. Deli deli oldum. Dağa taşa soydum. Deli deli. Duvat deyle. Deli deli oldum. Dağa taşa soydum. <laughs> Ya aklıma neden böyle şeyler geliyor benim? Deli deli. Dım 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 dım. Acılara selam tartışma. Selam veriyorlar ikisi. Dediğim gibi tekrar diyeceğim. Eğer bu tarz şeylerden istiyorsanız benim abone olmayı unutmayın. Ya polis arabasına da toslamaz. Deli deli oldum da. Hakikaten deliyim, hakikaten deliyim. altı dakika olmuş.
Deli deli oldum da taşa soydum. Değil. Ne vuruyorsun? Önüne baksana, bir korna çalır insan. Hiçbiri yok. Ya şunları bir düzelsinler abi ya. Dört araba yan yana, bizim geçecek yerimiz yok. Dört kere tosluyoruz. Deli deli oldum da. Dokunmuyorum şu an abi. Şu anda dokundum. Tamam. Bak kırdı. Ama ben bilerek onun arkasına girdim. Fren. Uy. Gidecek bir şey yok bunda. Makas atar. Deli deli oldum da taşa sor. Şöyle. Şöyle. <coughs> Ve acelemiz var. Tekerlekler ne düşünüyor acaba? Ya. Bu arada arkadaşlar internet kafe simülatörü çıkabilirim. Eğer bu arada videolarınız işte bizim like'larımıza göre şey oluyor. Deli deli oldum da taşa soydum. Yani. Oyun yapımcısına koyamamıştım. Bir öncekinde. Bir şey düşündüm de ondan koyamadım. Şimdi bir şey olur falan filan. Deli deli. Bak önüme kırdı ya. Benim oradan gideceğimi biliyor ya. Frene basıyor bilerek. Şuna bak. Şuna bak ya. Nasıl daha ben o şehre yavaşlatma taktiği. Deli deli ol. Şöyle. Durdum. Durdum. Şimdi basıyorum. Hadi görüşürüz. Arabada gaz pedalı atıyor. Şöyle. Ne oldu? Geride mi kalacağımı zannettin hacı? Biz geride kalmayız. İleride kalırız. Hadi bak.
Bak. Bak. Bak. Bak. Bak. Bak. Bak. Bak. Bak. Bak. Sinir. Şuna bak ya. Bu nasıl iş ya? Allah. Bu hatayı düzeltsinler. Bu hatayı düzeltsinler. Yoksa ben bu oyunu silerim. Bak bir de o iki çember çıkarsa silerim. O dört, dörtte çıkarsa bu, bu videoda silerim. Oyunu silerim. Silerim. Bir anda biri önüme kırarsa silerim ya bence. Benim oradan geçeceğimi bilip kırarsa. on dakika geçti bu arada videomuz da. Şunu da bitireyim. Bunu da öleyim. Belki işte o dörtlü çıkarsa yine. Bak. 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 Ama o dörtlü değil. O yüzden silmiyorum. Evet arkadaşlar. Bu tarz serilerden gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika, neden kapatamıyorum ben bunu?